Merhaba arkadaşlar. Bugün size motosiklet debriyajı nasıl değiştirilir anlatacağım. Öncelikle bu konuyla ilgili mekanik bilgiye sahip olmanız gerekmekte ve teknik bazı ekipmanlar lazım. Birazdan göstereceğim gibi. Bu işe kalkışırken kendi riskinizi aldığınızı göz önünde bulundurup o şekilde üzerine gidin ve eğer gerçekten bunu yapamayacaksanız profesyonellere emanet edin. Şimdi ekipmanlarımızı tanıyalım. Şöyle başlayalım. Debriyaj setimiz yeni olanı tabii ki. Bu sette metal ve fiber diskler bulunmakta. Fiber diskleri minimum 1 saat motor yağında bekletmeniz gerekmekte takmadan önce. Bu çok önemli. Onun dışında bu setteki yayların da tekrardan değişmesi gerektiğini unutmayalım. Çünkü eskiyen şeyler sadece diskler değil, yaylar da zamanla işlevini kaybediyor. Burada kumpasımız var. Bu kumpasla eski çıkan diskleri ve yeni disklerimizin ölçümlerini yapıp standartlara uyup uymadığına kullanıcı el kitabından karşılaştırmalı olarak bakacağız. Buraya geldiğimizde de pensimiz var. Her ihtimale Kadıköy olarak. Burada da kapalı ve açık ağızlı anahtarlarımız var. Bize lazım olacaklar oldukça. Buraya geldiğimizde de işlerimizi bir nebze hızlandırmak için şarjlı tornavida ve en önemli parçalardan bir tanesi tork anahtarı. Tork anahtarı ne işe yarar? Tork anahtarı bazı vida ve somunların normal çalışma koşullarında bulunması için ayarlamalı olarak sıkan bir alettir. Tork anahtarı üzerinde ayarlamalar yapmamız için bir bölüm bulunmakta. Newton metre ve libre fit olarak gösterilmiştir bunlar. Newton metre genelde Türkiye'de kullanılan sistemdir. Newton metre, libre fit. Biz bugün 60 Newton metre ile çalışacağız ancak bazı kullanıcı el kitaplarında motorunuzun markasına göre libre fit olarak da bildirilebilir. 60 yaklaşık 44 küsür bir rakama denk gelmekte. 60 Newton metreyi şu şekilde ayarlıyoruz. Burada çizgiler var. Çizgilerden 60'ı bulup onun çizgisini şu bitim noktasına hizaladığımız yer 60 Newton metre karşılığı oluyor. Hunimiz burada. Tabii ki motor yağını doldurmak ve boşaltmak için kullanacağız kendisini. Ve son olarak da yağı ve pisliği akan bir kaba doldurmak, yerleri pisletmemek için boş bir yoğurt kutusu.
Şimdi bu işleme başlamamızın sebebi debriyajın eskimiş ve parçalanmış olması. Yağın içinde, motor yağının içerisinde bu parçalar geziyor olabilir. Bu nedenle motor yağını değiştirmemiz gerekiyor olabilir. Ben motor yağını yeni değiştirdim. Eğer siz de benim gibi yaptıysanız motor yağını bir şekilde tekrar kullanabileceğiniz bir kaba doldurun. Bu işlemi yapmak için benim motosikletimde şöyle sakal veya küçük karenaj, her ne diyorsanız o parçayı sökmeniz gerekiyor. Bunu söktükten sonra şurada bir yağ tapası var. Yağ tapasını söküp saklayabileceğiniz bir kaba yağınızı doldurun. Sağ kapağı sökmeden önce debriyaj manetinden kabloyu gevşetmek için şuradaki pul ve vidayı kullanıyoruz. Bu şekilde gevşiyor. Şimdi debriyajımızı açmak için motorun sağ kapağını açıyoruz. Burada bir takım vidalar var. Bu vidaları sökerken tek dikkat edeceğimiz şey, kapağı düzgünce çıkartalım ve vidaları aynı sırada, söktüğümüz sırada dizelim. Birbirinden farklı ölçülerde vidalar olabilir. Bunları birbirine karıştırmamak için. Şimdi kapağımızın vidalarını gevşetiyoruz. Teker teker. Bu işlemi çapraz olarak yapmanın faydası var. Çoğu zaman. Hep yan yana gitmeyelim. Şarjlı tornavida ile bütün vidaları hızlıca söküyoruz. Şimdi kapağımızı çıkartıyoruz güzelce. Burada gördüğünüz debriyaj tası, iç içe iki tane tas var. İç tas, dış tas. Şu dört tane vidayı, yaylarımızı tutan vidayı çıkartıyoruz. Ardından bu parçaları ve şuradaki rulmanı sökeceğiz. Vidalarımızı gevşettik. Parçayı çıkartıyoruz. Eski yaylarımızı alıyoruz buradan. Ve şurada iki tane işaret var. Şunlara mutlaka dikkat ediyoruz. Çünkü arka tarafta bir tane daha göreceğiz. Şurada çok özel bir vidamız var. İsmi Castellated Nut. Kale suru şeklindeki bir aygıtla açılıyor. Aygıt demeyeyim, lokma takımı, özel takım. Kendisi çok pahalı. KTM tarafından satılıyor ve Honda, diğer markalar tarafından da. Çok pahalı, o yüzden ben kendim yapmayı tercih ettim. Şurada yaptığım alet gözüküyor. Bunu şuradaki vidaya oturtup en başta gösterdiğim tork anahtarıyla yardım alarak açacağız. Bu iş için iki kişiye ihtiyaç var. Bir kişi frene basacak. Frenle bütün mekanizmayı kilitleyip bunu rahatça çözeceğiz. Tork anahtarına bağladık bu özel lokmayı. Şu vidaya yerleştireceğiz ve arkadaşımız frene basıyor. Bu vaziyette bunu sökeceğiz.
Şimdi iç debriyaj tasımızı söküyoruz. Bunu sökerken çok dikkat etmeniz gereken şey parçaların nasıl çıktığına bakın. Çünkü ona göre yerleştireceksiniz. Bu arada bu işlemi yapmadan önce motosikletinizin kilometresini de mutlaka kontrol edin. Çok önemli. Kayıt altında tutmanızda fayda var. Ve bütün diskler şu anda çıktı. Son bir parçamız. O da tasın diğer parçası. Size şu tarafta kontrol etmeniz gereken iki işaretten bahsetmiştim. Birincisi burada, ikincisi burada. Aynı işaretlerin karşılığı burada ve burada gözüküyor. Bunlar çok önemli. Asla kaçırmayın. Şimdi arkadaşlar yeni disklerimizi takmadan önce videonun en başında uyardığım gibi fiber diskleri bir süre yağda bekletmemiz lazım. Ben de herhalde bir gündür falan bekletiyorum. Şöyle görüldüğü üzere. Yağ derken motor yağı, sakın zeytinyağı falan yapmayın. Şimdi öncelikle şu az önce bahsettiğim yay şeklinde olan bir tane yay şeklinde olan değil, pul şeklinde olan bir yayımız var. Ve onun bir destekleyici parçası var. Önce bu ikisini yerleştiriyoruz. Destekleyici parçayı en aşağıya ve onun üstüne şu şekilde açı yaptığını varsayarak, görünüyor mu bilmiyorum. O şekilde yerleştiriyoruz buraya ve şurada bir boşluk oluyor. İki parçanın arasında şurada bir boşluk var. Ondan sonra disklerimize bakıyoruz. Bu disklerde de bazı farklılıklar var. 5 tane diskimiz var toplamda. 3 aynı, ikisi farklı. Şöyle anlatmaya çalışacağım farkları. Şurada fiber diskin belli başlı parçaları var. Parçaları bilmiyorum görebiliyor musunuz ama ben bunlara sizin için lokma diyeyim. Şunun lokmalarıyla bunun lokmaları eşit kalınlıkta değil. Bu en sona takılacak olan, kalın lokmalı olan her zaman en sona takılacak olan. Şu ince fiber diskimizi en başta yerleştiriyoruz. Biraz yağını süzelim. Ortalık batmasın.
Yerleştirdik. Bunun bu arada şuradaki tırnaklarının da oturacağı yer farklı. Sadece bu disk için onu da takarken göstereceğim. Ve yeni disklerimizden bir tanesini alıyoruz. Bu diskin bir özelliği var. Keskin ve yumuşak tarafı var. Daha doğrusu şurada bir keskin tarafı var. Diğer tarafı öyle değil. Yuvarlatılmış bir köşe var burada. Bu keskin tarafı, bu motosiklet için konuşuyorum, İç tarafa bakacak. Çoğu motosiklette dış tarafa bakması gerekiyor. Çünkü bununla ters çevirmişler tasını, debriyaj tasını. Bununla yapmamız gereken şey, şu şekilde monte ettiğimizi düşünürsek iç tarafa nasıl bakacak? Böyle bakacak. O yüzden şu şekilde yerleştiriyoruz. Görüldüğü gibi. Metal disk. Yine bunlar aynı şekilde dizilecek. İki keskin taraf sakın aynı diske basmasın. Hepsi keskin tarafların hepsi ya da yuvarlatılmış tarafların hepsi farklı fiber disklere bassın. Buna dikkat edin.
It goes up, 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 up. Big, beep, beep. Up, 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 up. Beep, beep, beep.
Ve en sona da şu arkadaşımızı bırakıyoruz. Şu büyük lokmalı ya da büyük baklalı eski disklerimizi şuraya hemen bırakalım. Tasımızın diğer parçasını ne yapıyoruz? İşaretlerinden, aynı işaretler burada da var. Kontrol edip öyle yerleştiriyoruz. Hemen bakalım işaretimiz neredeydi? Gördüğünüz gibi biri burada, biri burada. Bunda işaretlerde biri burada, diğeri burada. Ne yapıyoruz? Aynı hizada yerleştiriyoruz. Taktıktan sonra bir daha bakalım. Evet, birbirlerini karşılıyorlar şu anda. Yeni setimizi hadi yerine takalım. Şimdi çıkarttığınız şekle dikkat edin demiştik. Şurada iki tane ibare var. 10 ve 11 yazıyor. Aynı ibareler burada da var. Bunları birbirine denk gelecek şekilde takıyoruz. Ve şunu belirttim mi hatırlayamıyorum şu anda. Burada kullanış şeklimiz bir fiber disk, bir metal disk şeklinde. Metal disklerin zaten yönünden bahsettik. En tepedeki ince fiber diskimiz var. Bunun sadece tırnağı farklı yönde bakacak. Çünkü şuradaki olukları görüyorsunuz. Burada onun için özel yer var. Bu özel yere göre takacağız. Ve şurayı da hizalayıp tasımızı yerine oturtuyoruz.
Şimdi buradaki vida da ayrıca ters vidaydı. Yani saat yönünün tersinde sıkılıyor. Saat yönünde de sökülüyor. Saat yönünde çevirip sökmüştük. Şimdi saat yönünün tersinde 60 Nm torkla sıkarak vidasını takacağız. Yeni disklerimizi buraya sabitleyeceğiz. Bu arada işi yaparken hava iyice karardı. Böyle ışıkla mışıkla çekiyoruz. Şimdi boşluğunu aldık vidanın. Frene tekrar basılıyor. 60 Nm ayarlı tork anahtarımız. Sıkıyorum. Sıkarken çıt diye bir ses çıkaracak tork anahtarı. Bu sesi duyduğumuzda hemen işimiz bitmiyor. Aynı çıt sesini bir sefer duyana kadar tekrar bir sıkma işlemine devam edeceğiz. Yani şöyle çıt edecek, boşluk bırakacağız. Yani rahatlatacağız, sonra bir daha çekeceğiz, bir daha çıt edecek. O zaman işimiz bitecek kısacası. Şimdi sıkmaya başlıyorum. Bu sesler arka frenden geliyor. Duyduğunuz sesi tekrardan metal parçalar esneyebildiği için bu şekilde yapıyoruz işlemimizi. 60 Nm ile sıktık. İşlemimiz burada bitti. Yeni diskleri taktık. Yeni yaylarımızı takıp bütün parçaları toplayıp kapağı kapatacağız. Şimdi bu vidaları da yaylarını değiştirdik burada. Bu vidaları tekrar takıyoruz. Buradaki rulmanımızı unutmadan. Bu arada bunu da kontrol edelim. Bir lıngırtı falan filan varsa rulmanı da değiştirmemiz gerekecek. Bunu kontrol ettik. Sağlam. Vidalarımızı takıyoruz. Vidaları sıkarken 10 Nm torkla sıkacağız. Ona göre tork anahtarımızı tekrardan ayarlayalım. Boşluğunu almamızın ardından da o şekilde sıkalım.